Quanta fretta, ma dove corri? Dove vai? Se ci ascolti per un momento capirai. Lui è il gatto ed io la volpe, stiamo in società.
Vay canına. Luca, amma da zorlandın. Ee, hadi.
Di noi ti puoi fidare.
Yüzeyin yakınından bile geçmiyoruz. Anladın mı?
Yüzeyde her şey harikadır. Yürümek, hava, gökyüzü, bulutlar, güneş. Oh, sakın bakma. <laughs> Şaka yaptım. Kesinlikle bakmalısın.
İnsan kasabasına hiç gittin mi?
Tabii. Uzman sayılırım.
Non ti pentirà.
Wow.
Ciao, ciao!
Hey, topu atar mısın?
Due impresari che si fanno in quattro per te.
Birilerinin şanslı günü. Hı?
Hey, onları rahat bırak. Atlayın.
Hadi kaybedenler kulüp kurun.
Benim adım Julia Marcavaido. Biz mazlumlar birbirimizi korumalıyız.
Mızmızlar mı dedin?
<laughs> İşte bu babam.
Sence bunlarla ne öldürüyor?
Yüzen her şeyi.
Aa!
Ha? Hayatım benimkinden çok daha havalı. Yapamayacağını düşündüğün milyonlarca şey var. Tek gereken denemek için bir şans.
İkinizden kötü kokular geliyor.
Bu çok tehlikeli. Bizi görecekler.
Sorununu anladım. Kafanda Bruno var.
Bruno mu?
Söyle. Silencio Bruno.
Silencio Bruno.
Daha yüksek. Silencio Bruno.
Silencio Bruno.
Silencio Bruno.
Silencio Bruno.
Hala sesi geliyor mu?
Hayır, seninki geliyor.
Güzel. Şimdi sıkı tutun.
Aa! Silencio Bruno, Silencio Bruno. Aa!
Senin derdin ne stupido?
Sıra sende. Söyle hadi.
Senin derdin ne stupido? Aa!